Bu dersimizde like operatörünü anlatacağız. Like operatörü de çokça kullandığımız bir e, operatördür. Like operatörünün ne amaçla kullanıldığını şöyle ifade edebiliriz. E, kolonlar, yani daha doğrusu belirttiğimiz kolonlar içerisinde verileri belirttiğimiz kriterlere göre bulmamızı sağlar. Yani verileri bulmamızı sağlar. Özellikle e, web sitelerinde bulur ya, arama kısmı olur. Sağ üstte veya orta üst kısımda veya altta, sağda, solda. O arama e, kısımlarında aslında arka tabanda, arka planda kullanılan like operatörüdür. Dediğimiz gibi like operatörünün kullanış amacı tamamen verileri belirtilmiş şartlara göre bulmamızı, aramamızı sağlar. Ne demek istiyoruz hemen görelim. E, customer tablomuzu yine seçelim. E, select top one thousand rows dediği kısım, yani ilk bin veriyi seçelim. Şöyle geldi tablomuz karşımıza. Bir örnekle başlayalım. Şunu söyleyeyim. E, like'ın kullanış amacı bayağı var. Daha doğrusu kullanış türü. Yani bir sürü şekilde kullanılıyor. Öyle söyleyeyim. E, aşağı yukarı bir sekiz dokuz tane e, sık kullanılan var. Onu göstermeye çalışacağız. İlkinden başlayalım. Biraz hızlı hızlı anlatabiliriz bu kısmı. Çünkü bir e, sekiz dokuz tane like operatörü çeşidini anlatacağımız için biraz hızlı olmamız lazım. Ne demek istiyoruz? Hemen görelim. Select Select yıldız from customers. Gördüğünüz gibi customers tablosu gelmedi. Niye? Çünkü şurada Northwind database'de seçili değil, aktif yapılmamış. Customers diyelim. Tablomuz geldi. Where diyelim. Örneğin company name e, kolonu üzerinde çalışalım. Company name diyelim. Like diyoruz. Şimdi bir tane örnek göstereyim hemen, sonrasında anlatayım. Ee, örneğin başı A olsun, sonrası olsun. Şimdi burada yapmak istenen şu. Customers tablosu içerisinde çalıştığımızı buradan anlıyoruz. Where diyoruz. Company name like, tırnak içerisinde A ve yüzde işareti var. Like dediğimiz bir arama e, operatörü. Sonrasında gelen önemli olan tırnak içerisinde olan kısımlar, yani şu kısım. Şu kısım bize şunu ifade ediyor. İlk harfi A olan ama sonraki harflerin ne olduğu önemsizdir denilen bir ifade bu. Ve yine tekrarlıyorum. İlk harfi A olsun ama sonraki ifadelerin, sonraki harflerin ne olduğu bizim için önemli değildir. Yani başı A ile başlayan kelimeleri, yani company name'leri bulmak istiyoruz. Seçiyoruz ve çalıştırıyoruz. Görüldüğü gibi başı A ile başlayan ama sonrası önemli olmayan, yani A harfiyle başlayan kaç tane var? dört tane company name'imiz, yani şirket ismimiz varmış. Bu birinci kullanım şekli. Hemen bir tane daha gösterelim. Şöyle kopyala yapıştır yaptım hemen hızlı hareket etmek için. Şurada da şöyle bir kullanım var.
Şöyle A'yı sonuna koyuyoruz, yüzdeyi başa koyuyoruz. Bu da şu demektir. Son harfi A, yani A ile biten company name'lerin e, listesini istiyoruz. Dediğimiz gibi sonu A ile bitecek ama öncekilerin, yani sondan bir önceki harflerin hiçbiri umurumuzda değildir işareti bu yüzde işareti. Dolayısıyla A ile biten e, şirketler var mı? Hemen bakalım. Varmış. Ve yedi taneymiş. Görüldüğü gibi hepsinin sonu A ile bitiyor. Ama dediğimiz gibi önceki harflerin hiçbir önemi yok. Örneğin şurada önceki harf I, buradaki H. Bu da dediğimiz gibi son harfi A ama önceki harfi ne olduğu umurumuzda değildir ifadesidir bu. Bir kullanım daha gösterelim. Şöyle. Başına da bir yüzde işareti koyalım burada. Bu da şu anlama geliyor. Başı ve sonu önemli değildir. Bu yüzde işaretlerin amacı o. Şöyle. Başı ve sonu önemli değildir. Ama herhangi bir yerinde A geçen tüm şirket isimlerini bulmamızı istiyoruz. Daha doğrusu bulmamızı sağlıyor. Dediğimiz gibi yine tekrarlayacak olursak şu ifade başı, çünkü başında yüzde işareti var, başı önemli değil. Sonunda yüzde işareti var, sonu önemli değil ve ortasında A var. Yani başı ve sonu e, neyle başladığı veya neyle bittiği önemli değil. Herhangi bir yerinde A ile, e, daha doğrusu A, A harfi barındıran e, şirket isimlerini bulmamızı sağlıyor. Şöyle seçip çalıştırdığımız zaman içinde, yani şirket isminin içinde A barındıran tüm şirket isimlerini karşımızda görüldüğü gibi. Bir diğer kullanım şeklini de hemen şöyle gösterecek olursak yine bir kopyala yapıştır yapalım hızlıca göstermek açısından. Şöyle. Bu kullanımda şunu göstereceğiz. Örneğin e, ilk harfi ne olduğu önemli değil. Onu neyle belirtiyoruz? Alt çizgi. Bakın ilk harfi diyorum. Yani fark ettiyseniz yüzde kullanamazsınız. Yüzde e, tüm harfleri kastediyor. Ama ben ilk harfinin ne olduğunu umursamıyorum. İkinci harfi R olsun diyorum. Ve ikinci harfinden sonra neyin geldiği önemli değil diyorum. O yüzden yüzde işaretini barındırıyorum. Bu da bir farklı kullanım şekli. Şöyle seçiyorum. Çalıştırıyorum. Evet, görüldüğü gibi ilk harfinin ne olduğu önemli değil. Kimisi A, kimisi E, kimisi F diye geçiyor ama ikinci harfinin hepsinin R olduğunu görebilirsiniz. Bu da bu tarz bir kullanım şekli. Bir kullanım şekli daha var. Onu da göstermek istiyorum. O da sıkça kullanılır. Şöyle kopyala yapıştır yapalım. Örneğin ilk harfi A olsun. Görüldüğü gibi. Sonraki harflerin ne olduğu önemli değil ama son harfi, bitiş harfi R olsun diyorum. Kendimce böyle bir e, filtre yarattım. İlk harfi A, yani ilk harfi A, e, sonrası önemli değil ama bitiş harfi de R. Yani A ile başlayan R ile biten cümleleri, yani company name isimlerini bulmak istiyorum. Bu da o işe yarıyor. Çalıştıralım, ne demek istiyoruz? Çalıştırdık ama şu an herhangi bunu sağlayan herhangi bir veri olmadığı için tabi gelmedi. Bakalım.
Ee, nasıl bir var mı acaba A ile başlayan E ile biten var mı diye bakıyorum. A varmış. A ile başlayan ve E ile biten bir tane harf varmış. Dediğim gibi buradaki ifade şunu anlatıyor. A ile başlayacak, E ile bitecek ama ortadaki harflerin hiçbirinin önemi yok demektir. Like operatörlerini bu şekilde daha fazla örneklendirebiliriz ama e, aşağı yukarı en çok kullanılan e, tarzları bu şekildedir. Bu dersimizde like operatörünü anlatmaya çalıştık. Yine söyleyecek olursak like operatörünün kullanış amacı tamamıyla verileri filtrelemek ve filtrelediğimiz verileri bulmak için e, şartlara, yani belirttiğimiz şartlara göre verileri bulmak için kullanılır. Yine görüldüğü gibi iki, dört, beş, beş tane örnek üzerinde, farklı örnek üzerinde anlatmaya çalıştık. Tabii yine örnekleri daha da harmanlaştırıp, daha da zorlaştırıp veya daha da komplike hale getirmek de mümkündür. Ama şunu söyleyeyim, tabii her zaman söylediğimiz gibi daha zor ifadeleri dersimizin en sonunda proje kapsamında yapacağız. Veya diğer türlü sizler de örnekleri evde yaparken artırmanız mümkündür. Like operatörü ile ilgili anlatacağımız şimdilik bu kadar.